Tatilde ulaşımı kafaya takmak istemeyenlerin öncelikli tercihlerinden biri araç kiralama. Ve ne yazık ki dolandırıcılar da talepteki artışın farkında. Tatilcileri ağlarına düşürmek için kiralama sitelerinin birebir aynısını hazırlıyorlar. Çok dikkatli değilseniz kendinizi bu dijital tuzağın ortasında bulmanız an meselesi.
Fatura gönderdiler. 3400 lira paramı aldılar. Araç 323 bin liralık, 99 bin liralık krediler çekmeye zorladı.
Dolandırıcılar araç kiralama sitelerinin yapay zekayla sitelerin birebir aynısını oluşturuyorlar.
Gerçek sitenin birebir kopyasını yaptılar. Kiralık araç hayali kabusa döndü. Müşterileri tek tek ağlarına düşürdüler.
Sitesine tıkladım. Karşıma bir WhatsApp sayfası geldi. G araç istemiştim. Onun hazır yazılı bir mesajı geldi.
Yaz başladı, tatil sezonu açıldı. Araç kiralamaya talep arttı. Dolandırıcılar da harekete geçti.
Dolandırıcılar özellikle bilinen araç kiralama sayfalarını kopyalayarak birçok kişiyi tuzağa düşürdü. Öyle ki gerçeğinden ayırt etmek bile mümkün değil. İşte bu yöntemle birlikte kiminden 20 bin lira, kimindense 50 bin lira para aldılar.
Kişilerin öncelikle önüne sosyal medyada bir reklam düşüyor. Bu reklamla vatandaşları özellikle bu tuzağa çekiyorlar.
İşte bu dolandırıcılar da aynısını yaptı. Araç kiralamada %70 indirim diye reklam verdiler.
Burada gördükleri rakamlara özellikle vatandaşlar ucuz bulduğu için direkt rezervasyon oluşturuyor.
Google'dan sitesine tıkladım. Onun altına devam ettim. Onaylandı dediler fakat muhasebeci benden kredi kartı hesabıma girmemi, araç 100 bin lira teminat vermeniz olması gerekiyor. Geçici kredi, avans limit kullanmanız gerekiyor gibi şeyler söyledi.
Şüphelenmedi, muhasebeci gibi konuşan dolandırıcıların dediğini yaptı.
323 bin liralık, 99 bin liralık krediler çekmeye zorladı.
Tuzaklarına düşen bir başka mağdur dolandırıcılara 32 bin lira gönderdi. Bir diğer mağdursa 27 bin lira gönderdi. Dolandırıcılar herkesi aynı yöntemle tuzağa düşürdü. Fark ettiklerinde de artık çok geçti.
Uzmanlar diyor ki evet, siteyi gerçeğinden ayırt etmek mümkün olmayabilir. İşte bu noktada uzmanlar adres çubuğuna bakılmasını öneriyor.
.com olan uzantıyı .net olarak değiştirebiliyorlar ya da en çok bildiğimiz araç kiralama markalarının sitelerini sadece bir harfini değiştirerek kullanıcıların karşısına çıkıyorlar.
Gerçek sitenin sonuna mobilde ifadesi ekleyen sahtekarlara karşı da dikkatli olmak gerek.
Mobil uygulamalar üzerinden vatandaşların rezervasyon oluşturmalarını özellikle tavsiye ediyoruz.